Merhaba, Madalyon TV'de yine beraberiz. Bugünkü konumuz çocuk ve ergenlerde öfke. Konuğumuz klinik psikolog Gizem Hamurcu. Gizem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, öfkeyi konuşacağız, hem de çocuklarda öfke. Sizi dinliyoruz. Yani öfke deyince çocuklarla hiçbir arada aslında insana düşünülemiyor ama tabii çocuklarda da öfke var, hem de oldukça da herhalde yaygın da bir konu.
Düşünemiyorsunuz, değil mi? <laughs>
Sizden dinleyelim.
Evet.
Nasıl rastlıyoruz? Evet.
Aslında öfke olumsuz bir duygu olarak insanlar tarafından görülüyor. Fakat şunu unutmamak lazım, her duygu uyumlu bir şekilde gösterildiği zaman işlevseldir. Öfke de bunun gibi. Eğer uyumlu olarak bu durumu gösterebilirsek, bir şekilde karşıya aktarabilirsek aslında çözüm getiren bir duygu bize. Fakat burada öfkeyi nasıl kontrol edeceğimiz çok önemli oluyor. Eğer öfke kontrolden çıkmış bir durumda olursa bizi büyük problemler bekliyor oluyor aslında. Şu sıralar koronadan dolayı da bir pandemi süreci yaşıyoruz ve özellikle çocuklar hem okulların kapatılması hem 20 yaş altına getirilen sokağa çıkma yasağından sonra belirli kısıtlamalar içerisine girdiler. Gerekli fiziksel aktiviteleri yapamıyorlar, rutinlerinden çok kopmuş durumdalar. Aslında yeni bir hayata adapte olmaya çalışıyorlar. Ve bu durumda da öfkenin arttığını, artık gündemde öfkenin birazcık daha fazla yer kapladığını görüyoruz.
Çocuklarda aslında yetişkinlerde bile öfke kontrolü çok zor, baş etmesi çok zor bir duyguyken çocuklarda bunu başarmak, çocukların bunu başarmasını sağlamak başlı başına zor bir şey.
Evet.
Hem ebeveyn açısından hem uzmanların yaklaşımları açısından neler oluyor, nasıl oluyor? Yani bize biraz anlatır mısınız?
Hı hı. Bunun için tabii ki bir takım çalışması gerekiyor. Ebeveynler bizim koterapistlerimiz oluyorlar.
Değil mi?
Aynen öyle. Biz burada çocuklarla çalışıyoruz, evet, ama bunun devamını evde onların da getirmesi gerekiyor. Bu sıralar yüz yüze terapi tercih edilmeyebiliyor sağlık sebeplerinden dolayı. Fakat online olarak hala bunlar sürüyor. O yüzden eğer problem yaşıyorlarsa mutlaka süreçlerine devam etmesini tavsiye ediyorum. Çünkü bazı sebeplerden dolayı, örneğin çocuğun korkusu ve kaygısı okuldan kaynaklanıyordu. Diyelim ki çok sık rastladığımız bir durum. Şimdi okul faktörü aradan çekildiği için sanki bir iyilik hali varmış gibi yansıyan durumlar da oluyor. Fakat bunun yanıltıcı olduğunu unutmamak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Başlanan süreçlerin devamlılığı ve içinden çıkılamayan yeni bir süreç başladıysa da bununla ilgili mutlaka yeni bir sürece başlanması sağlıklı olur.
Yani çocuk okul ortamında öfke tutumları sergiliyordu ama şu anda evde o okul ortamı ortadan kalktı.
Hı hı.
Ama o öfke tutumu çocuğun içinde duruyor. Yani o kaybolmuş değil. Ve bu konuda bir başlanmış tedavi varsa bunun da yine evden online, telefonla veya Skype gibi sistemlerle, teleseansla devam etmesini öneriyorsunuz.
Evet. Hı hı. Aynen, günümüzde online terapi artık çok daha rahat uygulanabiliyor. İşlevselliğini uyguladıkça görüyoruz ki yüksek. Yüz yüzeden sonra online terapi aslında bizim için çok büyük bir avantaj sağladı. O yüzden bunları sürdürebiliyor olmak lazım. O illüzyona çok kapılmamak lazım. Stres faktörleri ortadan kalktığı zaman bu sürecin tamamlanması, tedavinin bitmiş olması anlamına gelmiyor aslında.
Peki Gizem Hanım, izleyicilerimize belki bir ışık tutacaktır. Yani biz çocuklarda hangi davranışları öfke davranışları olarak nitelendirmeliyiz ve hangileri bir uzman desteği gerektirir?
Hı hı.
Hani böyle bir genel bir yol çizebilir misiniz bize?
Belki bir sebeplerinden bahsedebilirim öncelikle. En çok hangi yaş grubunda neler yaygın oluyor öfkeye sebep olan?
Lütfen.
Bebeklikten başlamak gerekirse 0-18 ay aralığındaki bebeklerimizde aç kalmak, yorgunluk, yani onların rahatını bozacak, onları huzursuz edecek, güven ortamında hissettirmeyecek her türlü şey onlar için birer öfke krizi sebebi olabiliyor.
Öfke kaynağı.
Sonrasında yeni yeni yürümeye başlama, konuşmaya başlama zamanlarına baktığımızda tam olarak aslında ben merkezcil döneme girdikleri yer oluyor ve burada kendi eşyalarını paylaşmak istemiyorlar, istedikleri anında olmasını istiyorlar ve buna tolerans tanımıyorlar. Dil bilişsel gelişimleri tamamlanmadığı için kendilerini ifade edemiyorlar ve bunun stresiyle öfkelenebiliyorlar. Bu yaşlarda da tutturmaları ve öfke krizlerini çok görüyoruz. 3 ile 5 yaş arası okul öncesi dönemde yine bu paylaşmayla ilgili durumlar, kendi düşünceleri dışında herhangi birinin düşüncesini kabul etmekte zorlanmalar, duygusal olarak kendini ifade etmedeki sıkıntılar yine öfkeye sebep olabiliyor.
Hı hı.
Sonrasına baktığımızda 6 ile 12 yaş arası okul çağı döneminde bu sefer adalet duyguları işin içine giriyor. Haksızlığa uğramalar, ceza almalar, bunun gibi şeylere bu sefer karşı gelmeler başlıyor. Karşılıklı ilişkisel bozulmalar başlıyor buralarda. Ergenlik zaten başlı başına <laughs> evet.
Ergenlik baş başa bir, evet, her şeye öfkelenen bir ergen değil mi yani?
Aynen öyle. Hormonal, fiziksel değişimlerin yanı sıra aslında ideolojik değişikliklerin de en çok olduğu zamanlar. O yüzden fikirsel anlamda ya da herhangi bir anlamda engelleniyor olmak, ebeveynle geliştirilen çatışmalı ilişkiler, Özgürlüğün kısıtlandığını düşündüğü anlar vesaire, onlar da büyük patlamalara sebep oluyor ki şu anda da tam da çok büyük bir kısıtlamanın içindeler aslına bakarsak.
Maalesef. Peki mesela diyelim ki 4-5 yaşlarında bir çocuk ebeveynde ciddi öfke problemleri görüyor ve şu dönemde bir terapist desteği almak istiyorlar.
Hı hı, hı hı.
Online bir sürece başlatıyor olsanız acaba ne tür aktiviteler veya ne tür bir terapi yöntemiyle, yani nasıl ilerliyorsunuz?
Hı hı.
Çok merak ettim.
Artık oyun terapileri de online yolla yapılabiliyor. Bu noktada şu devreye girebiliyor. Ailelere de işin içine katmamız gereken durumlar oluyor. Çocuğun yaşıyla bağlantılı olarak. Oradaki oyuncakları kurma, bilgisayarı hazırlama, bazı noktalarda aileyi de dahil ettiğimiz yerler oluyor ki zaten bu bize çok yabancı bir durum değil. Bazı oyun terapisi ekollerinde zaten aileyi de işin içine kattığımız, birlikte yürüttüğümüz süreçler de oluyor. O yüzden sanki birebir seans yapıyormuşuz gibi işlevsel olarak kullandığımız durumlar sık sık karşımıza çıkıyor.
Çok güzel. Peki ebeveynlere özellikle ne tavsiye ediyorsunuz? Çocukların öfke kontrolü sağlanabilir, bu terapilerle, desteklerle yapılabilir.
Hı hı.
Bu konuda onlara ne tavsiye etmek istersiniz? Son cümlelerinizi de böyle tavsiye olarak alabilir miyiz?
Minik minik notlar olarak söyleyebilirim.
Çok iyi olur, evet.
Öncelikle eğer çocukları bebeklik dönemindeyse onların paniklerine, onların öfkelerine kapılmamaları gerekiyor. Çünkü tecrübesiz ebeveynlerde özellikle çocuğun öfkesiyle, çocuğun paniğiyle bütünleşiyorlar ve bu durumu daha da kriz haline getiriyor. Bebeğin en çok istediği şey güvenlik ortamının sağlanması. Bunu unutmamak lazım. Çocuğa minik masajlar, masaj benzeri dokunuşlar yapmak, sakin kalmak, telkin edici bir ses tonunda olmak, onları genel itibariyle ben güvendeyim mesajına sürükleyip orada daha sakin kalmalarını sağlıyor. Bunun dışında çocuk ve ergenlerde göz kontağı çok önemli. Çocuğu olduğu gibi kabul öncelikle çok önemli. Sıcak bir şekilde durumu karşılamak, anlamaya çalışmak çok önemli. Çünkü öfke yaratan bir olay varsa bu nerede oluyor, ne zaman oluyor, kim tarafından oluyor? Bunları çocuk tarafından dinlemek önemli ve her şeyden önce çocuğun sakinleşmesini beklemek çok önemli. Bunun dışında öfkenin yanında başka davranışlar sergileniyor mu, semptom diye nitelendirebileceğimiz ailelere de şöyle söyleyebilirim. Onlara farklı gelen, kafalarında soru işaretleri, evet olağan dışı, her zamankinden farklı hareketler var mı?
Olağan dışı, farklı.
Bunları gözlemlemek çok önemli. Ve en önemli nokta çocuğun günlük işlevselliğini, günlük hayat rutinlerini etkileyen bir nokta mı?
Eğer her yolu denediklerini fakat bir şekilde çözüme ulaşamadıklarını düşünüyorlarsa mutlaka uzmana başvurmaları gerekiyor.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz Gizem Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Evet, sorularınızı Madalyon Klinik sosyal medya hesapları üzerinden bekliyoruz. İyi günler.